Kutu oldum. Teşekkür ederim Prime Labor olduğunuz ee, Aranızda takip edecek we, we 2000, 2000 kişi var mı ya? has been the We haven't seen Foot lean into it at all. It was kind of like the similar situation with Sunset and Fnatic. Now, we had got a little bit of tape on Fnatic there, but we are now seeing Foot with that first real attempt back into this in, in, in a number of years. And especially if you're talking about a serious tournament, you Jet. I like this at a front She can wall off Long or Garage 3B and walking straight into this trap. Klon yürüyor. Klon'a. Elleme Klon'a. Trap klon El klon klon geldi bir tane. Biz oh, tek başına. Bir tane yakaladık ama... ...Ata öldü. Falling hala Backside'de tek başına. S ne yapıyor lan Ata? Açayım Falling. Sağ. Falling. Hop. Fake. Çok iyi. İyi. Plant aldırmadık. Duvar attık bir de üzerine. <laughs> Duvar çektik. Çıkacak mıyız kafasına? Gerek yok. Ne yapıyorsun <laughs> Böyle oradan tırmanamazsın kanka. Boyun yetmez. Muhtemel. K Chronicle. One versus four again. Maç sonu veya ortası alana bir seyirci bir atlayıp bir oyuncuların yanına koşarsan olur. Atlamazlar, Etrafta güvenlikler tamam, var bu zaten. Bu tutarlar bir yani. Bu gaz gelir de yurt dışına kargo çok fazla. Güzel, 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 güzel. Evet, Pistolle başlıyoruz. <laughs> Alfa Charge'de bir adet yani, şerif var sadece. Ve yani, 5 kişi adalar. 5 kişi adalar. Biz bu 5 kişi ada olmalarının infosunu ne zaman alacağız? Önemli olan o. Ve Cino'da şerif var yani. Cino'nun üzerine yürürse Chronicle klasikle tık tık. Oh. Contact. That's not clean enough from Cena. He might have to respect this enough to give up the angle. Oh dear, this. Rotates here.

Boster 35. bulduğu Chronicle'a verdi. Diğer bulduğu da buldu. İki tane buldukları var. Canları az ama. <laughs> Yetecek. Oo çok <laughs> ağır <alıyor>. yetiyor. <laughs> Oğlum nasıl gitmedi mermiler? Nereye gitti? <laughs> Nereye gitti mermiler ya?

Yeah. Uses the classic. They don't know that. They shouldn't expect him to have a vandal there. Jinoda okay. vandal the, there, Yarmanullah. Yeah. Hero vandal. If they do want to go back this way, they'll have to re-clear with utility. But it looks like Fnatic got their eyes set towards C. Now, quite a few players entered earlier in the round. It's still a minute to play with. Right here. Going to deal with that turret towards garage at any single point. point C. They're going to take a C split and go back to Oy. A. Çok infaldı. Yeah. Ama Yorun'un TP'si var. Gelirler mi o TP'ye? O ne? Ne <laughs> yapıyorsun kanka? Bu lineup kimmiş? <laughs> are yetişiyor they are fully committing Dur. Kalkanı var hala. Ama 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 rotate to Hayır, Chronicle'ın burada olduğunu tahmin edelim lütfen. İyi. so much still handing out haircuts. hala vandalı var ve bilmiyorlar. Ama yine de çok hard. Hero knows that someone was pushed up earlier. Alpha shut down the other side of this. He can then reposition. Alpha shields. Okay, Vano removed threat handled. That got really dicey. Intent before how they like to apply it, but I want to see it in practice. Taking their time and a bit of a default now. Just kind of pausing. No early, deeper attempt. I guess Dirk are the first to really start exploring things here. Here. or the adjustment on the setup bot towards middle and the over towards C Kadir Mert teşekkür ederim abon için Footrox 7. ayını kutlamış AS Hoşka Aganagin teşekkür Prime level olmuş. Levaviyalar 2. ayını kutlamış Prime'le Enesim ki Prime level olmuş. Ali kırmızı kırmızı da 5. ayını kutlamış. 6. ayını kutlamış. Yok. 6 aylık abone olmuş. 5. ayını kutlamış. Ne kadar zor buranın right alert kısmı. <laughs> Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Evet, yine aynı şeyi yapıyorlar ama biz bu <laughs> O şok nereye gidiyor? <laughs> Dodo'yu yakaladılar. <laughs> Hop, Dodo'yu aldı tekrardan. <laughs> Alfa. Vurdu ki ya ultide kalkanla beraber giriyorsun ya. Çok rahatsız ama oynamayacaklar. Oynamıyorlar. Polin tek başına B'de. Polin tek başına B'de ve biliyorlar Polin'in burada olduğunu. Lütfen double door'u bekleyelim. Zino tek başına kaldı. Yürüyemez ki buradan. Maybe I spoke Dark has got this playing with his rotation so well. this is nice to see. Evet. <laughs> <5. 5. gülüyor> Kalkanı var mı şey <laughs> Alfejer var? Aslında o zaman hala iki. It. Kalkanla beraber yürürse. Evet birinci haritayı kesin almamız lazım diye. <laughs> Birinci harita, birinci stun seti vermek bizim için büyük bir tehlike. Eğer kaybedersek yarın Heretics'e karşı oynayacağız. Yani. B'de Yetu tek başına. Bir adet şerifi var. Bir tane de alarm botu var. Ya komp bu arada rahatsız edici bir komp. Ay o dört şey. <laughs> Bak kalkanını açtı. Ya <laughs> yani vursan da ne ki? <laughs> Nasıl vur? Oh! <laughs> Okey. İyi. <laughs> yani <gülüyor> hiç yok yoktan iyidir. <laughs> Kalkanı yok mu lan bir de? Kırmış mı kalkanı orada <laughs> ilk fight'ta? Double'ı önce double'ı bir clearlamamız lazım. Double boş. Patrick shouldn't be given too many Dur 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 zar zar zar. Uiş. Bakın onun girişe baksaydı. Dobbi Sandgaard. Ya Allah. Bir saniye erken turu almış. biliyorlar artık? Yine biliyorlar ve <ăm> <Detroit> still towards attacker spawn hero will need to pick that up oh, oh no way no! he gets two how dare i doubt Booster! that's unthinkable he takes down seated and out a captain i know exactly. Where you are. <laughs> uh, so uh, let's save and uh, you know let's See make a plan round. for next round next yeah round. they keep using that silver dart to sewers maybe someone's a star sewers Break that dart, make them think I'm playing here, but I'm playing somewhere else. But I think the economy is going to be here for foot. They're going to have to save. They won't have that off up for this next round. But CNED will have Blade Stone. a chance here. Back in we go. You heard the Blade Stone being popped. I saw them fighting for space. Es much mal oluyor teresat ile. Oh, evet, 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 Cino, evet. Ne güzel with arkada bir şey to birileri. Heretics'in bu arada şu anki haliyle. Ee, evet, son iki defada yenildik ama Heretics'in şu anki haliyle bence aktif. yenebiliriz. Heretics'e karşı bir sıkıntımız çıkıyor ama. F maç saat kaçta? işte yenip yenmemize göre değişir. Aset var. Tehe maçı yarın, evet. Cool. Still, good combos Boster with that off they still have that Hunter's fury durka with his ultimate they could get good eğer brund gelirse first message, message totamı yapacağım slow creep towards c oğlum kramadı da kullandı taret <laughs> no it's all going to be on kind of hero identifying the buraya biz tek oynayacağız 30 30 yeah. ama retake için çok güzel şeyleri var yetizkileri <laughs> <laughs> <yutusunları, gülüyor> ultileri Keşke etüjünü de olsa. Allah Allah. Allah Allah. Bostir. Kırdın. Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu. Kiro geliyor bir de ya is <laughs> geldi bir de. Attık, direkt <laughs> duvar <o> direkt <da>. sıcaklar <laughs> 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 Leo gitmedi yok şu an e, sağlık sorunlarından dolayı bir ara verdi Paşa teşekkür ederim 12. 1. yılın için This is where I want to see him strike. Show a little bit of that, uh, kind of finesse that he used to have here as well. One of the, uh, stronger positions for him. But, over there, a lot of space taken from Fnatic. This is Lili from Foot. They're down middle. That's beautiful though, reading this play. But does it, do they still consider cracks? Have they got a good read? Where do they take this now? Fnatic have identified the intent from seeing this play. The, the response from both teams is everything here. You don't go down there unless someone's watching that. Hey, all the timing. Does he get out? Do they flash pick up Jack? Do I get my flash? Hell yeah, do I? Look, he's gonna boost us. Allahu <laughs> Allah. Feels wild, but Chronicle's timing is fantastic here. Slow creeping death over towards a. Hello. Yru, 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 yru. Everything else, everyone else died. It doesn't matter how the captain gets this kill on Chronicle or not. Three, two, yeah, chat. Huh? Oh. Two versus three. No ground. this next kill bir operatör var hayır <laughs> hayır <Hel> <laughs> okay, bak yine booster'ın operatörüne Let's çıkacağız vurdu bir de oğlum <gülüyor> god <gülüyor> ya Boster hayat. <laughs> kaç canı kaldı oh derken 4 canı kaldı <laughs> Chronicle'ı <laughs> vurdu. Chronicle Love. Dörke Love. It just feels like Fnatic can't lose in any of these fights. It feels almost ridiculous. Hello. There we go. There we go. Okay. <laughs> Biz aldık bu sefer. You can say that. I can't. When I say it, it's weird. Fine. How am I meant to recover from that, Josh? What am I meant to do? Yeah, Jay. Okay. Bu operatör is oynayan kind of isimler şaka mı ya? Yetici operatör, poster nice. operatör, so, yani. Haco. Ha? Ha? Inhuman reactions, some might say that a misclick or I don't know man, I don't know. And there's like a weird flank happening. This round's weird. Is all I'm Güzel. This time. And Güzel. Dönebiliriz. Yetecek. Abraham çıkacan mı oradan? Çık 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 oğlum. Acı cinnetmiş. Yetecek diyorum. Çık oğlum. Yürü. Tık duvardan ya. Dostum niye bırakmış operatör ya? İyi gidiyordun. Çok on this ekstra. Mesela mouse sage to respond with the wall or info alacak. Just now starting verdi. walk mı the middle. Very influential. Kind of lead the pathing Yeah, hero. Oh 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 oh. Dead either way. Shield versus off. Yeah. What are you gonna do? Cracks. One v three. And now Alpha. Alpha's gun is all the way. Yeah. Two heroes hit. Three Alpha's are hit. What happened? I'm going to triple swing. Middle. Not. What they fight one for foot. And they kind of win out the rest of the map. They're going to have to give up. C, obviously, but. Ya nefret ediyorum Aizo'dan ya. Ultisini kullanır mı acaba? Yani Spike şeye kalırsa kullanır. Ha direkt kullanacak. Gino'ya aldı ve Gino'nun elinde Vandal var. Çok kötü fight. Helal Gino. 4 ve 2. Güzel. Alpha'nın ultisi de gitmiş oldu. Ne yapıyorsun? Good, I, I respect this. You gotta make something happen, right? Yeah. You gotta try it. That's not bad. Boaster still gonna be doing it. TP's away oh, further. Bit... No. Oh no! that's unlucky on the scan as well. Use that. Use that. to 3. Maybe. A little TP moment here. Oh. Adıl teşekkür ederim. 3. için Evet. Zzat Kopavilius 7K. Elvel Yake Nyoshi Mifkesl şimdi bomba. İhsanra Arda 21 Cloud. Ado Fores Felix Yemison Biliset. Tamam. Tamam. Totem. Might be a little bit too late to do that. Alpha extending applying Güzel attı. Canlı canas. Bir vurdu yine. Vuruyla, vur Boston <laughs> smok, smok <laughs> tamam, vur. Boston'ın önüne bir smoke. Smoke çıkmadan pikleme ata. Tamam pikle vur. Chronicle. 4'e geliyor ama. 4'te dörke, <laughs> dörke var. 4'te <laughs> dörke var. <laughs> A, ölmüş dörke. <laughs> helal oğlum. Helal oğlum. <laughs> First message. Hyper yaz Atahan, Berkay'ım, Solak. Ne, yeah, okay. ne çok, be çok hasar had had yedik ya. Çok hasar yedik ya. Duvar atıyoruz. Ah. Duvar kırıldı. Uh, okay. Ne dirt yaşanıyor bu rampta? Dörk'ü oraya girmeye de çalışıyor. Sığamazsın oraya. Herkesin canı az bizden. Krak öldüğü için bir... yılımızda yok Alfa's ama onlarda bir... da booster, dörke, kronikal hepsinin canaz. Trap var. Hayır, punk This is this is hard to watch. It feels unfair cuz like foot pivot well, but then you look at the positioning from alfa, you look at the damage early on. Yes, all the players are low, but it's going to be hard to close down on them in any favorable way. Dörke tahmin eden. <laughs> Oğlum herkes <laughs> eğim. Herkeste bir eğim sorunu var. to so, so. mm. mm. spikes near spawn <laughs> looks like just being pressure but they're they're going do you ever sometimes watch a game and think huh, maybe there's not that much on the line for this one sometimes I do become yeah go a little bit of a look towards garage with a shallow reclear clear a big insert, and of Captain is freaking out right now, hoping his teammates do the next pressure. Uh -oh. But it's it's too late. Ah! Wait! Wait! Oh, nah! I Wait! Oh. Okay, <laughs> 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 I love you, audience. You guys are fun today. <laughs> Proper reactions. Um, Alpha put in the corner. Kalkanı da var bir de altın. That's the one. Glad you get the reference no one else is old enough. it's a fallout That's actually the quote. Allah. Allah. Ya neden mesela neden bir anda bir anda ne geldi aklına da oraya hem double damage hem şok oku atıp bir de üzerine spray nerduydu şey ama oraya trap bıraktın o yüzden biliyor. C'de rotet atmayacaklarının nüfusu vermesi lazım. İşaret değmedik drone'la. A'da ikiler. C'yi 3 tutuyorlar. This insert on C that you talked about makes me think this is all fake towards A. Just force them off, make them think it's real, but then it's going to end with a C. spike. Ama spike var bir de. Spike A'da yani. Right now, Fnatic, two players towards A. Bu, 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 evet, C fake A gibi, şey A fake C gibi duruyor. Allah'ım gitti, smoke gitti bir de.

the uh, we used to use is sus. It's a sus left. round. Save unwinnable situation. This is unwinnable as yeah. it can get. Ne yapıyorsun? We're ne yapıyorsun? Oh Güzel. Oh Adam okay, okay, okay. T-Base'e <laughs> flash pick <gülüyor> atmaya <gülüyor> geldi ya. Helal <laughs> <laughs> lan Cina. Vur Cina. <gülüyor> <gülüyor> Vur kendine geldi. Cina. <laughs> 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 Oğlum harika. Maç izlemiyorsunuz mı amana koyayım siz? They're trying to, you know, pop out their chest a little bit on. Hey, we got a haven in our pool. To be fair, it's going to be interesting when we go like international, right? When you look towards like champs and, and stuff like that, is how good Fnatic are on these against you know uh, NA teams or Pacific teams? You know, whenever you go around the world, see how it really matches up. Does he know? Oh my God. do discipline. Securing more. <gülüyor> <gülüyor> vurma before <laughs> bir get yok bizim bir let's yok onu öğrenmiş oldum ilk <laughs> defa even izliyoruz <laughs> so her türlü gittiğimiz için <laughs> şu an the bosster buraya he's getting back for so retake that ultimate for that retake here we go a double flank coming in mr fallen

Eee? <laughs> Alfa az önce benim maçtaki bak yine oh, Bolster enter, oh, enter aldı <gülüyor> ama <gülüyor> bu bizim hatamız bu arada. Bu, buraya bu çıkış bizim hatamız. <laughs> oh, buraya bu çıkış bizim hatamız. Oh ah! <laughs> Dört bıçak. Dört bıçak, Judge, ulti. Bir de burayı vursun Bolster. Vur abim vur. Bütün sezon vurmadığını bu maç vur. Ama biz, biz veriyoruz bu <laughs> kimleri yani şu an <laughs> şeyde değil. Play this one. Bostra Bostra bu bu oynama şeyini biz veriyoruz. Eleniyor muyuz? Yok. Yarın Lover oynayacağız. Yeah, thanks. Champions garanti. garanti... <laughs> Oğlum bu fury var ya kaç defa <laughs> aç yaptı. Keşke <laughs> al şey. Çek... <laughs> Sabit <laughs> <himşu>. Aha aldı yine aldığın birini. Kim gitti. <laughs> Cino. Cino bul şunu. Jecici <laughs> var bir de Cino'nun. <laughs> Nasıl şey yapacak? Bu is all topsy turvy. It's all going to be wonky. But it's 3v4. B'ye girdik. Infosu var ama. Lan lütfen ya. Vurma Alfa yeter. Vurma. Vurma artık. Vurma ya. Vurma ya. Vurma ya artık.